Acımı şiirlere döktüm, renkli gün batımlarına. Kim bilir kaç kez geçtim kendi içimden. Kapısı, penceresi olmayan bir acı bu. Biliyorum günün kendinden başka vaadi de yok. Unuttuğum düşlerim, doğrular sen. Güneş şehrimin üzerine ağlıyor bu sabah. Bilmem hangi sır alıp götürmüş ağaçların gölgesini. Hep aynı tek düzeliğe yağan yağmur gibi. Sustuğum sözlerimmiş, inandığım sen. Her şeye ağlar oldum bu aralar. Küçükken sığındığım dizlerin anısına, nasıl sarıldığını hiç bilemediğim kollara, hiç yaslanamadığım omuzlara. Yazgım çocukluğummuş, ağladığım sen. Sanki hep yağmurlu bir günde kül rengi yazmışım şiirlerimi. Kendim için acılardan yüz karası servetler biriktirmişim. Bütün bir hayatım imzasız bir mektup sanki. Kaldığım ellerinmiş, sandığım sen. Gözyaşlarından inci yapmak şairin kaderi. Bütün hayatını bavullara sığdırmış bir çocukluktu benimkisi. Manzaranın içinde boğulan bir alacakaranlık, birçok kez anlatılan bir hikaye gibi. Baktığım gözlerinmiş, yandığım sen. Ağlamak için inşa edilmiş kalbimde gülmek bir isyan hareketiydi. Ne zaman umuda elimizi atsak hep bir yerlerimiz kesilirdi. Birbirimizi aramadığımız her gün birbirinin üzerine devrildi. Yaşadığım nefesinmiş, öldüğüm sen. Ben bu hikayenin yolcu edeniydim. Geride kalmayı seçeni. Benim çekip gitme ihtimalimi aldın elimden. Oysa nefes almak, yaşamak değildi. Geldiğim yangın yeri, giden sen. Düşlerimizin artıkları bize kalan doğrular. Özlemin makamı nihavent bu gece. Yeni şiirler de yazıyorum bazen. Sonra deviriyorum iki kadehte hepsini. İnandığım sen misin? Yazdığım sen.